Son bir sayfa kaldı. Ha? Yumak dur, kımıldama. Karanlıkta bir yerlere çarparsın. Anne, baba, elektrikler neden gitti?
Aa, sigortaları kontrol ettim. Ama bir sorun yok.
Aa, dışarıda da ışık yok. Genel bir elektrik arızası oldu sanırım.
Ödevimi yapıyordum. Son bir sayfa kalmıştı.
Öyle mi? İstersen feneri al.
Çok iyi olur.
Tüh, pili bitti sanırım.
Ödevimi yapamayacağım.
Hem zaten geç oldu kızım. Bence uyusan iyi olur.
Haklısın anne. İyi geceler.
İyi geceler, tatlı rüyalar kızım. Neşe! Neşe!
Ha, ne? Ay!
Kızım saat 9'a geliyor, geç kalacaksın.
Ha, ne? Olamaz. Aa, ah!
Neşe? Kızım iyi misin?
İyiyim anne. Saatim durmuş. Tüh. Alarmım çalmadığı için uyuyakalmışım.
Mutlu çoktan gitti okula. Hadi sen de hazırlan da ilk dersi kaçırma.
Tamam anne.
Gel.
Öğretmenim, geç kaldığım için özür dilerim.
Yerine geçebilirsin Neşe'cim. Neşe, ödevini yaptın mı?
Öğretmenim, elektrikler kesikti. Ödevimi bitiremedim.
Belki de ödevlerini akşama bırakmamalısın. Gündüz vakti yaparsan daha iyi olur, öyle değil mi?
Haklısınız öğretmenim.
Kimler yaptı ödevini?
Kimse yapmadı mı?
Öğretmenim, elektrikler kesilince ödevler de kaldı.
Anlaşıldı. O halde önce hep birlikte dünden kalan ödevlerimizi bitirelim.
Ha? Tüm dünyada elektrikler gitmiş.
Gel. Teneffüs zili. Aa Gülçin, ziller çalışmıyor mu? Hiçbir şey çalışmıyor öğretmenim. Bu yüzden teneffüs zilini ben çalıyorum.
Sanki bu durum seni çok mutlu etmiş gibi.
Yo, niye mutlu olayım ki? Tabletimi şarj edemiyorum sonuçta.
Zuzu, hadi bahçeye çıkalım.
Geliyorum.
Abla duydun mu? Tüm dünyada elektrikler kesikmiş.
Evet duydum.
Acaba şapalatlar mı yaptı?
Ay güvenlik sistemini geçselerdi haberimiz olurdu.
En son ne zaman görüştün Mini ve Mani ile?
Dün sabah.
Belki haber vermek istemişlerdir ama verememişlerdir. Şapalatlar yine ay güvenlik sistemine sızmış olabilir mi?
Olabilir.
Zil çaldı. Teneffüs bitti.
Bu kadar yüksek sesle çalmana gerek yok Gülçin. Duyabiliyoruz.
Affedersin Zuzu.
Aa, hiçbir şey ama hiçbir şey çalışmıyor. Uçamıyorum bile.
Şapalatlar giderek güçleniyor. Tüm manyetizmamızı bozmuşlar.
Dünyaya ulaşmanın bir yolunu bulmalıyız.
Kim bilir neler oluyordur şimdi orada.
Okul bitti.
Yarın görüşürüz çocuklar.
Neşe, biraz tenis oynayalım mı?
Önce ödevlerimizi yapalım Zuzu. Sonra oynarız.
Ah tabii, ödevler. Az kalsın unutuyordum. Elektrikler de yok.